Merhaba arkadaşlar, ben Veysel. Bugün sizlerle birlikte Head Soccer oynayacağız. Ee, size geçen bölüm bir duyuru yapmıştım arkadaşlar. Demiştim zaten bütün adamlarla çekeceğiz. elli sekiz bölümü ne oluyordu? Ee, arkadaşlar ilk önce artık ülkelerden başlayacağım. Ee, süper karakterleri en son yapacağım. Çünkü onlar sıkıyor arkadaşlar biraz. Yani en son şey oldukları için. Şimdi ülkelerle birlikte veya bir bölüm çekeceğiz. İlk bölümümüzde e, Güney Koreli kardeşimiz ile bir hayat kup kazanacağız. Hmm, bakalım şimdi. İlk maçımızda rakibimiz Hırvatistan'dan katılıyor ve e, Hırvatistan'dan bir çizgi film karakteri ya da film bilmiyorum. E, ikisinden birinin karakteri. E, zaten karakterler bölümündeydi bu adam. Ha evet evet tamam tamam. Şimdi şey yaptım, Star Wars'tan Star Wars ile geldi. Yani şimdi hatırladım, ben bu adamla oynamıştım bir defa. Ama kazanamamıştım. Turnuva yapmıştım tek. Ee, neyse. Yine bir tane adam vardı, ismini unuttum ya. Darth Vader ha. Darth Vader'ın kostümünü giyiyor özel kitini. Bizim hareketimiz çok kötü ya. Anca normal şeyle gol atar. Neyse. Bütün zorluklara göğüs gereceğiz. Ve kafa topu Hayat, Hayat Soccer mı? Evet. Hayat Soccer serimizde böyle işte oyunları çekeceğiz. Serilerimizi. Ee, olursa arkadaşlar en uzun serimiz Hayat Soccer serisi olacak. Silmezsem. Ee, arkadaşlar yeni sürümleri çıkarsa e, ben Android Oyun Club'dan e, yeni güncel A P K'sını indiririm. O yüzden o zaman da şey bizim hayat kuplar falan gider ama siz şahitsiniz. Ben videolarda gö- gö- gösterdim işte size. Çok zor şartlar altında çekiyorum arkadaşlar videoyu. Evet arkadaşlar, grubun üçüncü maçında Emenike'nin akrabası girdi karşımıza. Biz de Güney Kore Savaşı'ndan kalan bir adam. Bir adam. Bir adam olmayı çok seviyor. Hadi bakalım. Şimdi karşımıza gelen Ukrayna'dan, yok ilk önce Belçika'dan bir canavar geliyor karşımıza. Eden Hazard'ın akrabasıyım dedi röportajında ve dedi ki ben Güney Korelileri hiç sevmiyorum. Onları dövmeyi çok seviyorum. Ee, biz futbolda onları hep dövüyoruz. Ben rock yıldızıyım falan dedi.
Arkadaşlar mesaj geldi Korkusuz Gamers'tan. Hemen ona bakayım, videoyu dönüyorum. Evet, şimdi bir haber geldi arkadaşlar. Yalan değil. Ee, dur şu mesajı. Ee, Eyüp Özsoy bana mesaj attı şimdi, dedi ortak kanal kuralım mı ee, diye. Ee, arkadaşlar üç tane kanalım oluyor. Hayırlı olsun bana. Ee, size de hayırlı olsun. üç farklı kanaldan istediğiniz zaman video izleyeceksiniz. Yani sizin için ben bir kanal kuruyorum. Ee, tıpkı oha diyorum, yap yap oyun delisi gibi. Ee, arkadaşlar e, hem benim videolarımı izleyin hem de Korkusuz Gamers'ın videolarını izleyin. Çünkü o benim en iyi arkadaşım. Yani Eyüp. E, Eyüp'ün videolarını hem izleyin hem benimkini izleyin. Karar sizin. E, ama benimkini de izleyin. Yani benimkini de izleyin. Eyüp'ün serilerini de izleyin. Çünkü Clash of Clans çekiyor. İsterseniz Clash of Clans izlersiniz. Sonra Vice City, G T A Vice City çekiyor. Onları izleyebilirsiniz. Ondan sonra e, Trollface Quest çekiyor. Ama yani benim videolarımı zaten kaçırmayın arkadaşlar. Benim videolarımı seven çok kişi var. Yani bunu kendine alamayan kişiler var. Bunu kaldıramayan kişiler var. Ben e, o kişileri adlarını biliyorum. Ama onlar benim iyi arkadaşlarımdan değil. Mesela şimdi Eyüp'e ben söylemiyorum. Eyüp üstüne alınmasın da. E, mesela bir tane arkadaş yani siz görmüşsünüzdür belki, Kara Adam sayfasında bana küfür ediyor. E, e, sonra benim abonelerimi çalmaya çalışıyor. E, yani böyle düşmanları siz şey yapmayın, takmayın kafanıza arkadaşlar. Gerçekten çok yalancı oluyor bazı düşmanlar. E, benim başka düşmanım yok. O kişilik haricinde. Siz her zaman benim videolarımı kaçırmayın, izleyin. Sevgilerle benim videolarımı izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Yani sağ olun, var olun. Siz olmasaydınız ben bugün bu yani bu videoları çekemezdim arkadaşlar. Benim içime bir özgüven gelemezdi. yirmi iki aboneydik. İlk videomuzda e, iki aboneydik arkadaşlar. Yani ilk videomda iki aboneydik. Ben üzülüyordum arkadaşlar. Gerçekten üzülüyordum. Arkadaşlarıma sorun. Ben diyordum e, mesela Eyüp'ün o zamanlar dört abonesi vardı. E, ben diyordum Eyüp'ün dört abonesi var. Benim iki abonem var. Kimse beni izlemiyor falan dedim. Ama şimdiki geldiğimiz nokta yirmi iki abone. İnşallah e, sizlerin desteğiyle bir bin aboneye ulaşacağız arkadaşlar. E, sizlerle birlikte inşallah bir yani bin aboneye ulaşırsak çok güzel olacak arkadaşlar. E, Sizin istediğiniz mobil oyunları çekeceğim. Piyasaya çıkan her gün hileli oyunları yani çıktığından kendime vakit bulduğum anda o videoyu çekeceğim. Sonra bu Heat Soccer serisi zaten gelecek. Yani Android oyunlar hakkında her şey benim kanalımda var arkadaşlar. Ee, hazmedemeyen izlemesin diyorum. Ee, beni sevenler ve oyunu oyunu yani oyunları sevenler ve futbolu sevenler beni izlesin diyorum. Ee, yani ben illa demiyorum beni izleyin, beni şey yapın. Yani ben çok büyük bir YouTuber'ım falan demiyorum. yirmi iki aboneyim, benden daha kat kat üstün olanlar var. Yani şu an karşıma yılan başlı kadın geldi. Hemen geberteyim şu maymunu. Maymun ya, bildiğiniz maymun. Şu maymunun maskesini çıkartma zamanı geldi. İkiyüzlülük yapıyor yani. Neyse, benim söylediğim kişiler cevabını aldı lafın. Ee, ben kimseye demiyorum ısrarla benim videolarımı izleyin. Ee, izleyin, abone olun ama ısrarla değil. Zorla güzellik olmaz arkadaşlar. Ee, beni sevmeyenler izlemesin ama beni sevenler, her zaman yanımda olanlar izlesin. Arkadaşlar bu, bu video hem, hem kafa topu hem de bir ifşa videosu oldu. O ifşa yaptığım kişiler kendilerini çok çok iyi biliyor. Ee, yani şimdi ben bir üçüncü kanal kurduğumda kimse bunu hazmedemeyecek biliyorum. Ee, benim düşmanlarım beni hazmedemeyecek. Ee, üçüncü kanalımda daha iyi videolar, daha iyi aboneye sahip olmam lazım. Ee, Kare Adam'a abone olursanız üçüncü kanalımda ve ikinci kanalımda daha iyi videolar atmaya çalışacağım. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. İnşallah yani hedefimiz bin abone. Ee, İnşallah öyle noktalara da geliriz. İzlenmelerimiz de iyi olur. Arkadaşlar çok istiyordum ben. Ee, PewDiePie serisini gerçekten getirmeyi çok çok izliyordum. Arkadaşlarıma hatta sorabilirsiniz. Ben diyordum e, yükleyemiyorum falan. Arkadaşlar yüklenmiyor yeni serilerinde nedense. Ee, gerçekten çok üzüldüm. Yoksa PewDiePie serisi çok güzel gidiyordu. Yani ilk bölümünü yapmıştık da. Arkadaşlar şu ana kadar giden tek iyi seri Nusrat serisidir. O da çok sevdiğiniz için çekmiştim. Ee, izlediğiniz için, şehitlerimiz için çekmiştim ben onu gerçekten. Arkadaşlar öyle işte yapıyoruz. Arkadaşlar kupa bizim oluyor. Saniyeler kaldı. Şu an ve kupa Güney Kore stadında Güney Koreli arkadaşımızın olduğu, Güney Koreli e, bir dünya kardeşimizin olduğu, Müslüman değil. E, Ee, işte robota tekme atıyor üçüncü maymun. Maymununla da çok hatıralarımız oldu. Beni izlediğiniz için, abone olduğunuz için, beni bugünlere getirdiğiniz için yirmi iki abone e, anısına bu videoyu çektiklerim için, böyle videoların gelmesi için abone olun ve like atın. Sağ olun, var olun. E, Korkusuz Gamers'ın videolarına bakabilirsiniz. Benim videolarımdan sıkıldıysanız e, G T A Vice City videoları geliyor. E, her hafta Eyüp atıyor, atmaya çalışıyor. Derslerinden vakit bulamıyor ama ben size her gün video atıyorum. Her akşam, her gece üçte video geliyor. Sabah bir bakıyorsunuz Veysel video atmış diyorsunuz, bir bakayım izleyeyim, değil mi arkadaşlar? Yani e, beni bugünlere getirenlere teşekkürler ediyorum ve sağ olun, var olun diyorum. Bir dahaki videolarında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.